Merhaba arkadaşlar. Bugün kar slime yapacağız.
Karda slime yapacağız.
Evet.
Hadi bakalım nasıl olacak acaba? Kardan mı slime yapacaksınız?
Evet.
Evet. -5 derecede slime yapıyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar sonra
Su kullanmayacağız. Kar kullanacağız.
Kar suyuyla.
Evet, kar suyu. Önce dolduralım da iyice sulandıracağız bunu.
Tabii.
anne ağrıdı bacağım.
Biraz da bekletelim.
Hadi bakalım.
Evet.
Oturdum gitti.
Bunun erimesini bekleyeceğiz şimdi.
Arkadaşlar Tuana'yla bizim şapkamız aynı.
Heh.
Bak, aa, hakikaten. Aynı yerden mi aldınız? Kızılay mı dağıtıyor? <laughs>
O arada da bir bu zıp zıp oyun jelimizi dökelim.
Hı.
Malzemeyi hazırlayalım. Aa, kayıyor.
Nasıl yapacağız?
Yapacağız işte inşallah.
O alttaki tepsiyle de ondan sonra kayacağız.
Dur, nasıl elime
<laughs> Kayacağız kızım.
nasıl koyacağız?
Dün kaymıştık ya, bugün de kayacağız işte.
Evet.
Evet. Şeyimiz nerede?
Ama bugünkü slime ne?
Simimiz. <laughs>
Sim öykünün cebinde çıkıyor.
Simimiz tabii ki de. Ta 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 ta.
Nerede?
İşte bu da.
Simimiz öykünün cebinden çıktı.
Evet.
Ben de bilmiyordum simin orada olduğunu.
Simimize de dökelim.
Ben. Oo, mavi gibi.
Bakalım.
Oo, parlıyor gibi.
Beyazların içinde daha güzel oldu değil mi? Dökelim mi hepsini?
Evet.
Ha? Yeter.
Evet, evet.
Sonra bir daha dökeriz olmadı. İyice bir karıştıralım bunu.
Ben karıştırabilir miyim? Ama slime gibi böyle olacak.
Oo, donuyoruz.
Ben hiç donmuyorum.
Donuyorum.
Ben de. Sıcağım çünkü.
O arada da birazcık eritiyoruz şimdi biz bir yandan kar suyumuza.
Allah var.
Evet. Sen karıştır bakayım.
Tamam. Ben karıştıracağım. Ama sen karıştırınca ben karıştıracağım.
<laughs> Koy bakalım karları.
Ez iyice. Ver.
Elim hep sim oldu. Eldivenim sim oldu.
Bakayım.
Bak. Evet. Baba bak, elim mavi sim oldu.
Hı.
Benim hiç olmadı. Çünkü sanki bembeyaz.
Birazcık boraks koyalım.
Boraks koyalım. Boraks mı? Hı. Ben karıştıracağım ama.
Boraks dondu.
Ama kar erimedi ki içindeki.
Erir şimdi karıştırırken.
Boraks mı dondu?
Boraks bile dondu.
Ben hiç donmuyorum.
Soğuktan.
Biz de donduk biraz. <clears throat> Hafif hafif dökelim.
Bu düşmedi aslında abi geldi.
Karıştırabilir miyim?
Ben karıştırayım. Sen
Kızım biraz hızlı karıştırması lazım annenin ya.
yakından.
Zaten donuyor.
Oo, olmak üzere.
Nasıl
Evet, olmak üzere. Oo, gözüm.
Aa, donuyorum.
Baba gözüme kar geldi. Babama sesleniyorum. Allah Allah.
Karda abisini baba görüyor.
Oy.
Oo.
Ben bile dondum şimdiden. Baba şuramı kayıştırsam.
Ben
İyice karıştıralım.
Oo, ama bu yapışır. Eldivenle mi oynayacağız?
Ya.
Hayır. Eldiveni çıkartırız. Biraz donarız.
Birazcık daha sim dök bence.
Benim eldivenimi vereyim mi?
Birazcık kar dökeyim
Ha.
Süt geldi.
üstüne.
Mega slime.
Bence birazcık daha sim dökmelisin.
Yok abi. 75 kilo mega slime.
Birazcık daha dökelim.
Havuzun içine koyuyorlar, gidiyorlar.
Oldu bile. Ay.
Daha olmadı. Benim elimi devreye sokmam lazım.
Az sonra sok bence. Biraz daha karıştır.
Evet, şu an zaten çok sızlıyor.
Şu an bu borak sızlıyor. Ya ne yapışkan mı? Elinle geç, eline.
Ha? Evet, elime geçeyim artık.
Elinle karıştır.
Olacak mı?
Ay! Ay! Çok yapışkan.
Annen yapsın kızım ondan sonra.
Çok soğuk, çok.
Elime kar aldım. Şöyle ne yaptım?
Kar var <clears throat> içinde.
Ama sık.
Eleyim mi?
Daha yapışıyor elimize.
Çok sık dedi yani artık kanka yani sen bilgin var mı?
Borakslısı tam değil. Ne çok yapacak.
Çok sıktım. Şimdi eldiven çıkıyor.
Ben yapayım.
Evet. Bak bak parmaklarım çıkıyor. Bak aldım ya şimdi. Evet. Evet. Bayağı bir sıktıktan sonra aldım. Yuvarlayacaksın önce. Sıktım ama bayağı sıkmam lazım. Bir dakika falan 5 dakika. Ben kaseti savaşına gidersen ne olacak? Ne oğlum sanki video mu çekiyoruz 5 dakika 5 dakika.
Oo.
<laughs> Biraz biraz oluyor gibi sanki ha?
Vay.
Evet.
Ama
Anne, anne, anne pisim oldu.
Rengi de çok güzel oldu.
Elim pis olmadı da çocuğum dondu dondu. Hissetmiyorum şu an.
Elimizi neyle yıkayacağız sonra? Yok.
ama içine girme.
Sen şu anda elin donuyor mu?
Donmak ne demek?
Ben buz gibi donuyor. <laughs> Sıkarsam geçer diye düşünüyorum. Yok, olmuyor. Sıkarsam geçiyor.
Kardan adam adam.
<laughs> Yaptığın en sancılı slime oldu herhalde.
Donuyorum. Bunu sokamıyorum bile.
Elleyebilir miyiz?
<laughs> Dur kızım, siz bari en son halinde elleyin.
Bu buz.
<laughs>
Slime değil.
Tam kar slime oldu harbiden, buz gibi.
Aa, dokunamıyorum.
Kar durdu, karlar erimeye başladı.
Ben karıştırabilirim.
Her yerden su geliyor.
Ben donmam.
Hayır ya.
Sen bence sorma.
Emin misin?
Buzlar eriyor kanka.
Gerçekten kımıldatamıyorum. Çok sızlıyor şu an. Ya çok azıcık daha dökersem olacak zaten de. Ama bunu hareket etmem lazım.
<laughs> Ha gayret.
Ah. Feda ediyorum kendimi.
Hızlı karıştır.
Ah.
Hızlı karıştır.
Leyla ablanız kendini feda etti.
Evet arkadaşlar.
Kara düşüyor.
Allah, bu kadar sancılı bir slime olmamıştı.
Ben bilseydim ben yapardım ama.
Aa. Tabii tabii.
<laughs>
Yapardın da görürsün.
Böyle slime yok.
Hayatımda hiç böyle slime görmedim.
Lütfen beğenin valla.
Baba, baba. Tuana'nın kafasına tepeden kar düştü.
Abisi atmıştır kesin.
Heh.
Ya kim atıyor ya? Abim.
Memo atıyor. Abisi atıyor. Yaramazlık yapıyor.
Ya.
Otur otur.
Yapıştı mı?
Bana Mehmet dediler ya. Allah'ım yarabbim ya.
Wow.
<laughs> Evet.
Hadi bay bay.
Şu fotoğrafını.
Bay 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 bay.
Sen mi attın lan onu?
Çıkarınca masal ellerim buz küpü olacak. Eldivenimle.
Evet.
Oldu mu?
Oldu.
Ve slime'ımız oldu.
Ay.
Başardık. Ama rica ederim.
Teşekkürler Leyla abla. <laughs>
Evet.
Aa, buz çıktım.
Görüşürüz diyelim mi? Siz oynayın bunlar. Ben koşacağım.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.